Önce sadece net motor verimini bulduğumuz bir ölçüm, sonrasında ise kayıpların da eklendiği ikinci daha ayrıntılı bir örnek ölçüm yapacağız.
Verim ölçümü daha yapalım.
Şimdi motorumuzun ilk verim ölçümünü yapalım.
Yine motoru çalıştırıp yük jeneratörüyle bir yük verdik. Evet, bu sırada S1'deki gücün 50.8, 50.65, eskideki ise 51.9, 50.6'ya 51.8, 97.4 değerini gördük. Evet, hemen yazıyoruz. Şimdi hesaplara geçelim. S1 elektriksel gücümüz 50.6, eski elektriksel gücümüz 51.8, toplamda 102.4 watt bir elektriksel gücün harcandığını görmüş olduk. Bu sırada kazandığımız net mekanik güç 97.4 watt idi. Kazandığımız mekanik gücü harcadığımız elektriksel güç olan 102.4'e böldüğümüzde 95.1 değerini, yani %95.1 net verim olduğunu görmüş olduk. Şimdi örnek bir ölçüm yapalım ve motorumuzun net verimini bulalım.
Şimdi kayıpların da hesaplanacağı ikinci asıl ayrıntılı ölçüme geçiyoruz.
Motorumuzu çalıştırdık ve şimdi ona yük verme panelinden bir yük verdik. Mekanik güç 1107-1708 RPM hızında. Bu sırada mekanik gücümüz 98.3 98.4 aralığında gidiyor. 98.3 diyelim. Bu sırada S1'deyiz. S1'de akımımız 2.42, 50, elektriksel gücümüz 51.85. S2'ye geçiyoruz. Evet. 51.2.42'ye 51.7. Şimdi motorumuzu kapatıyoruz.
Şimdi hesaplara geçelim. Motorun net kazanan mekanik gücünü elektriksel harcanan toplam güce bölersek, yani 98.3'ü 103.55'e bölersek 0.949 değerini buluruz. Bu şekliyle motorumuzun net veriminin %94.9 olduğunu bulmuş oluruz. Burada uzmanlar için bir ayrıntı vermek gerekirse ölçümleri gerektiği gibi RMS modunda ve avarajlayarak ölçmekteyiz. Torkmetremizde güç ayarında normalde göstermediği virgülden sonraki küsuratlı yani daha ayrıntılı değerleri görebilmek için torku bir basamak yani 10 kat fazla gösterme ve gücü bir basamak azaltma ayarını kullanmak zorunda kaldık. Bu yüzden torku 10 kat fazla, gücü ise istediğimiz gibi küsuratlı ve tam doğru şekilde görebildik. Peki sonuçlar bizlere neler getiriyor? Özetle motorumuz ölçümlerde gösterildiği ve benim de şu defterlerde belki 10 yılı aşan çalışmalarım süresince binlerce defa gördüğüm gibi nüvesiz haliyle bile %94-95 verim değerlerine ulaşmakta. Ve şu resimde görüldüğü gibi dünyadaki en verimli motor sınıfı olan IE5 Ultra Premium 2 beygir yani yaklaşık 1,5 kW altı motorlarda en yüksek verimlilik değerleri olan %93 değerlerini aşabilmekte.
Yani ölçebildiğimiz düşük güç kategorisinde dünyanın en iyileriyle boy ölçüşebiliyor. Motorun hem Türk Patent Ofisi'ne hem de bu dünya patentine başvuruları yapılmış durumda. Motorun bu haliyle bile en az 4-5 kW güç üretebileceğini öngörebiliyoruz. Ancak sürücü devresi ve güç kaynağı henüz bu güce uygun yapılmadığı için düşük güçlerde ölçüm yapabildik. Sanayi ortamında daha düzgün ve imalatını henüz gerçekleştiremediğim daha zor demir içeren nüveli hali yapılırsa bu verim değerlerinin daha da artmasını bekliyoruz. Bu nedenle hem motor verim değerlerini tekrar teyit edebilmek veya daha üst hataları düzeltilmiş modelini sanayiye uyarlayabilmek için ilgili herkesi beraberce çalışmaya davet ediyorum.